Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler dilerim, hayırlı akşamlar dilerim. İki gün önce jandarma subay, astsubay başvuru sonuçları açıklanmış oldu ve mülakatlar Nisan ayında yapılmış olacak arkadaşlar. Ankara'da yapılacak. İşte taban puanlarını sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Subay kadın olarak yetmiş beş virgül yirmi puanla belirlemiş olan Jandarma Genel Komutanlığı erkek adaylarının altmış sekiz nokta otuz beş puan olarak belirlemiş oldu. Ee, ve astsubay lisans erkek için altmış altı nokta doksan sekiz ile kapatırken lisans kadını ise yetmiş dört nokta seksen dokuz ile kapatmış oldu. Astsubay ön lisans olarak e, taban puanını belirlemiş olan Jandarma Genel Komutanlığı erkek adaylardan yetmiş üç virgül yirmi dokuz puan olarak kapatmış oldu ve ön lisans kadını ise yetmiş dokuz virgül elli sekiz puan olarak kapatmış oldu. Maliye erkek olanlardan da yetmiş bir virgül otuz dört puan, kadınlardan ise yetmiş dört nokta on sekiz puan olarak kapatmış oldu. Birkaç gün önce Jandarma Genel Komutanlığı e, subay, astsubay e, başvuru sonuçlarını açıklamış oldu ve taban puanlarını da e, belirlemiş oldu. Bu süreçte e, subay kadınlardan, subay erkeklerden, ön lisans erkeklerden ve ön lisans kadınlardan e, olan adayların taban puanlarını açıklamış oldu. Herkes almış oldukları puana göre başvurusu geçerli veya geçersiz olmayan adaylar oldu. Bu süreçte mülakatlar da Nisan ayında olmuş olacak. Ankara'da yapılacak. Taban puanlarını da bugün sizlerle birlikte açıklamak istedik. Bir sonraki alımların da taban puanları bu yönde olacak. Tabii ki başvuru rakamı ne kadar yüksek olursa yüksek olma ihtimali daha yüksek oluyor taban puanlarının arkadaşlar. Az başvuru gelirse taban puanları da daha az bir boyutta olmuş oluyor. Bugün itibariyle de sizlerle birlikte taban puanlarını anlatmak istedik arkadaşlar. Umarım faydalı bir içerik çekmişizdir sizlerle birlikte. Merak ediyordunuz taban puanları kaç oldu? Ön lisans, kadın, subay, ön lisans bunlar nedir ee, filan gibisine. Bizler de araştırdık. Sizler için paylaşmak istedik. Herkese hayırlı geceler dilerim.